Selamünaleyküm. YouTube kanalımın dinleyicileri, izleyicileri, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi cümlenizin ve cümlemizin üzerine olsun inşallah. Bugün bir paylaşım yapmak istedim. Çünkü benim kanalımın bir gayesi, bir amacı sadece arı paylaşımı değil. İşte köy yaşamıyla alakalı bilgiler, merak, şehirde oturup da köy hayatı merak edenler için veya işte zevk olsun diye, bilgi birikimi olsun diye, bilgi almak isteyenlerin izlediği bir kanal olduğu için ben de bu tür şeyler paylaşmak istedim. Bugün bir eve misafir oldum. Geçenlerde bir fabrikanın, işte tavuk fabrikasının, kümesinin olduğu bir bölgede işte bayağı bir tavuk hediye ediliyor aslında. İşte o hediyeden hediye alan kişi de yaklaşık 100 civarı herhalde civciv alıyor. İşte komşular, o da kendi komşularına 20'şer 20'şer dağıtıyor. Yani demek işe yaramayan, sakat, felçli olduğu için, işe yaramadığı için fabrika tavuk kümesinin sahibi işte ikramda bulunuyor. Bugün ben de buraya gelip şahit oldum. Komşuluğa geldim, şahit oldum. Şimdi dikkatli bakın, ne anlayacaksınız, ne gördünüz, ne izliyorsunuz. Bakın bunlar 45 günlük bizim marketlerde tükettiğimiz aslında hani etlik piliç türü. Çok kilo aldıkları için yuruyemiyorlar. İşte bacakları kalkmıyor. Bacaklar kendilerine beraber gelmiyor. Hatta bu tavuğa bakın. Yani yürüyemiyor. Şu tavuğa bakın. Yürümekte zorluk çekiyor. Yani ciddi miktarda sakatlık var. Taşıyamıyor kendini. Çünkü et çok fazla, bacağa bakar mısınız? Tavuğun kendi boyuna bakın. Civcivin kendi boyuna bakın. Etli bu tavuk sakat, yürüyemiyor. Şu tavuk ayakları öne gelmiş. Felçli durumda. O bir tanesi yürüyebiliyor. Yürüyebilenler de çok ağır olmadığı için yürüyebiliyorlar. Genel itibariyle yüruyemiyorlar. Yani bunlar etlik piliç olanlar. Bizim marketlerde sürekli şarküteride aldığımız ve mangal yaptığımız cinsten. Yani şöyle düşünün. Yorum yapmak çok doğru değil belki ama yani genetiği böyle midir değil midir bilmiyorum. Irkı böyle midir değil midir bilmiyorum. Yani bir civciv ki 45 günde kesime geliyor. Amenna, belki olabilir. Ama şu hallerini gördüğüm zaman ben yani kilolarından kalkamıyorlar. Ağırlığından kalkamıyorlar. Hani bizim köy tavukları oldu. Mesela şurada bir köy tavuğu var. Bakın ne kadar yaşta, belki 2 yaşındadır, belki daha fazla. Ama hafif hafif rahat geziyor, zıplıyor. Yani koşabiliyor. Hafif köy tavuğu sonuçta. Hani et, tabi bu etlik değil. Bu yumurtalık. Hani yumurtalık olduğu için hafif elbette o kabul ediyorum. Bunlar etlik civcivler. Fabrikalarda böyle bakın yürüyemiyor. Ayakları peşine gitmiyor ki kalksın ayağa. Yürüyemiyor. Ayaklara bakar mısınız? Ayakları ters atmışlar. Yuruyemiyorlar. Hani bu kıpırdamak istiyor. Kıpırdayamıyor. Mesela kalkmak istesin. Bakın yüruyemiyorlar. Yan gidiyorlar. Yani gerçekten yuruyemiyorlar.
Yani her şeyin doğalını aslında tüketmek lazım sağlığımız için. Hani bu kolesterol diyoruz, işte hormon değişikliği diyoruz, tiroid bezleri diyoruz. İşte kolesterol, şeker, tansiyon. Yani köy ürünler tüketeceğiz elimizden geldiği kadar. Mecbursak olabilir. Ama genellikle hani doğal besleneceğiz. Doğal ürünleri evimizde, mutfağımızda hiçbir zaman eksik etmeyeceğiz. Durum böyle değerli izleyiciler. Ben bazen hafızam çabuk dolduğu için telefon kapanabiliyor. Son konuşmamı yapmadan video durabiliyor. O yüzden kusuruma da bakmayın. Bakın yuruyemiyorlar. Bakın şu tavuğa bakın. Gözünü açamıyor. Yani kalkmasını istesem ayakta duramıyor. Çok ağır. Vallahi şu an 1 kilo. Emin olun kesinlikle şu an 1 kilo. Şu an 1 kilo, rahatlıkla 1 kilo var. Bakın bırakıyorum. Yürüyemiyor. Yan duruyor. Bakın bu tavuğa bakın. Ayaklarını atmış. Yani böyle bir durum mu olur? Yürüyemiyor.